Gavs-ül Azam, Sultan-ı Evliya, Es-Seyyid Şeyh Osman Nuri Bağdadi Hazretleri, askeriyle birlikte getirdiği hayvanları Fırat Nehri'nin yanında bırakarak Sinan Köyü'ne gidiyor. Çünkü askeri komuta merkezinden gelen telgrafa göre ikinci bir emre kadar köyün alt tarafında Fırat Nehri kenarında kalmaları gerekmektedir. Köy halkına paniğe kapılmamaları, can, mal ve namuslarından endişe etmemeleri için konuşmak üzere atına binip Şeyh Osman Nuri Bağdadi Hazretleri köy meydanına ulaşıyor. Meydanda köyün ağası ve saygın bir insan olan Arif Ağa ile karşılaşıyor. Kendisini takdim ettikten sonra ilk kez karşılaştığı ve henüz adını sormadığı ağaya ismiyle hitap ediyor ve Arif Ağa ile Allah'tan başka kimsenin bilmediği birkaç olayı ona hatırlatıyor. Ağa şaşkınlık içerisinde kalıyor ve büyük bir hürmet ve saygı gösteriyor. Ağa'ya biz burada yaklaşık 6 ay kalacağız. Canımız, malınız, namusunuz benim şahsımda devletin güvencesi altına alınmıştır. Endişe etmeyin diyor. Ağa güvende olduklarını hissediyor ve efendiyi evine davet ediyor. Bir süre sonra ağa sen dün gece bir rüya gördün, anlat da tabir edeyim diyor. Ancak ağa rüyayı unuttuğu için duraksıyor ve kumandan sen benim ne rüya gördüğümü nereden biliyorsun diyor. Şeyh Osman Nuri Bağdadi Hazretleri Arif bunu bize yaratan Rabbim bildiriyor diyor ve ekliyor. Rüyayı sen gördün ve unuttun, ben sana hem rüyanı anlatayım hem de tabir edeyim buyuruyor. Rüyayı anlatıp tabir ediyor. Arif Ağa olanlar karşısında hayretler içerisinde kalıyor ve rüya kul ile Allah arasındadır. Yanında yatan dahi bilemez. Siz bunu nasıl biliyorsunuz diyor. Efendi Hazretleri Allah istediği kullarına, peygamberlerine ve evliyalarına bu bilgileri verebilir diyor. Arif Ağa, efendi seni bu saatten sonra çadırda yatırtmam. Benim evim müsait. Burada kal. Ben ve çocuklarım sana hizmet edelim diyor. Arif Ağa'nın yoğun ısrarları üzerine Rahmetullah bu isteğini kabul ediyor. Şeyh Osman Nuri Bağdadi Hazretleri, askerlerin yanına gidip onlara gereken emirleri vereyim, subaylarımdan birine de askerleri, hayvanları teslim edeyim ve eşyalarımı alıp geri geleyim diyor ve evden ayrılıyor.
Ağa olanların tesiri içerisinde ve şaşkınlık halinde. O sırada köyden Abdullah adında biri yanına geliyor. Ağanın halini görünce, "Ağa sana ne oldu, böyle hasta mısın?" diyor. Arif Ağa Efendi Hazretleri ile yaşadığı olayları anlatıyor. Abdullah, tesadüf olmuş, şimdi gelsin bir rüya da ben anlatayım diyor ve ekliyor. Göreceksin onu da tabir edecektir diye oradan ayrılıyor. Bir süre sonra Şeyh Osman Nuri Bağdadi Hazretleri teşrif ediyor. Arif Ağa hayran kaldığı bu gönül sultanının önünde eğiliyor ki ayağını öpsün. Efendi Hazretleri buna müsaade etmiyor. Onu yerden kaldırıyor ve Arif Ağa'nın evine geçiyorlar. Bir müddet sonra Abdo köylülerle birlikte Efendi Hazretlerinin ziyaretine geliyor. Abdullah düzme rüyasını anlatmak için müsaade istiyor. Efendi Hazretleri de anlat bakalım nedir rüyan diyor ve Abdo başlıyor bir düzme rüyasını anlatmaya. Daha rüyası bitmeden Efendi Hazretleri araya giriyor. Abdo, senin gördüğün bu rüyaya eşek rüyası derler. Sen rüya görmedin, uydurdun. Rüya hak raporudur, böyle bir rüyayı da sen nasıl uydurursun diyerek sert bir şekilde azarlıyor. Efendi Hazretleri devam ediyor. Sen asıl babanın üvey kardeşlerine verilmesini vasiyet ettiği araziyi üvey kardeşin Mustafa'ya niçin vermiyorsun? Onu söyle, bak babanın ruhu burada senden davacı. Ben o tarlayı Mustafa'ya verdim. Ben öldüğümde o küçüktü. Abdo'ya Mustafa büyürse vermesini söyledim. Uzun yıllar oldu hala vermedi diyor. O tarlayı Mustafa'ya devredeceksin diyor mübarek. Abdo tamam sonra veririm diyor. Ancak vermemeyi içinden düşünüyor. Efendi Hazretleri de Abdullah bak içim başka dışım farklı söylüyor. Sen benim içini görmediğimi mi zannediyorsun diyor. Hemen tarlayı Abdo kardeşine köy senediyle resmen devretmek zorunda kalıyor. Efendi Hazretleri bu süre zarfında Arif Ağa'nın konağında misafir oluyor. Daha sonra köy içinde kendisi için bir ev tahsis ediyorlar ve rahmetullah 6 ay boyunca bu evde kalmaya devam ediyor. Bir sonraki kıssamızda yine beraber olmak dileğiyle Allah'a emanet olun.